Avrupa'nın en dev firmalarıyla çalışan kalitenin ve güvenirliğin adresi Homextra'dayız. Yanımızda Senahat Hanım var. Merhabalar Senahat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Senahat Hanım, yeni sezona giriş yaptık. Homextra ailesinin yeni sezondaki çalışmaları neler olacak? İzleyicilerimizi ne gibi yenilikler bekliyor?
Ee, Seçil Hanım, güzel bir noktaya değindiniz. Evet, yeni sezona başladık. Yeni sezonla birlikte birçok firmayla görüşmeler yaptık. Birçok firma yeni sezonda fuarların olacağını açıkladılar. İlk başta ilk fuarımız direkt mutfak bölümünden başlayacak. Haftaya hatta Almanya'da bir güzel bir fuar sergilenecek, yenilikler tanıtılacak. O fuardan inşallah görüntüleri size iletebilirsek sizin aracılığınızla müşterilere de yansıtmış oluruz.
Çok seviniriz biz de.
Bununla birlikte Türkiye'de de Bambi'de işte tekrardan yeni modeller oluşturuluyor. Ar-Ge ile yaptıkları çalışmalardan haberdar ettiler ama şu an pek bilgi vermemizi istemiyorlar. Ee, biz sadece ön hazırlıklarını yapıyoruz bu yeniliklerin ee, ama modellerin birçok koltuktaki birçok modelleri yavaş yavaş mağazaya taşımaya başladık. Onun dışında diğer yenilikleri de inşallah önümüzdeki ayda daha net bir şekilde size yansıtacağız.
Programlarımızı biz de ara ara izleyicilerimize yansıtmış olacağız yenilikleri.
Kesinlikle öyle olacak. Yani zaten aldığımız bütün yenilikleri, bilgileri, görüntüleri muhakkak sizin ilk olarak sizinle müşterilerimize bildiriyoruz size.
Çok sağ olun Senahat Hanım, teşekkür ederiz. E peki şu anki indirimler var mı Homextra'da, ondan bahsedelim.
Ee, şu an indirimlerimiz var. Özellikle yaz dönemi devam ettiğimiz bir kampanyamız vardı. O kampanya normalde Ağustos sonunda bitmişti ama biz tekrardan o kampanyanın sadece yatak bölümüne yansıttık. Yatakların hemen hemen hepsinde yüzde yirmi indirim kampanyasına devam ediyoruz. Aşağı yukarı bir de özel sabitlenmiş indirimli fiyatlarımız var. O da al götür kampanyasından faydalanan kişiler için. Ee, bire iki ve yüz yirmi iki yataklar alan kişilerin birçoğu sadece altı yüz elli euro para ödeyecekler. yüz kırk ve yüz altmışlık alanlar ise sadece yedi yüz elli fiyat ödeyecekler matrasesiyle birlikte.
Teşekkür ederiz Senahat Hanım bu bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Evet değerli izleyicilerimiz, yeni evlenen çiftler, evini yeniden dizayn etmek isteyenler Homextra'da sizlere sürpriz yenilikler bekliyor. Detaylı bilgiler için herkesi Rothenhofgasse altmış iki numara Homextra'ya bekliyoruz. Ve yayınımız Homextra'dan devam ediyor.